Selamünaleyküm. Çok teşekkür ediyorum.
Gel bakalım şöyle gel yanımda.
Gel bakalım.
Muhterem Diyanet İşleri
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. En hayırlı merasimdeyiz. Hafızlık merasimi, hafızlık icazetname merasimi. Bunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu mübarek hadisi şerifine dayandırarak söylüyorum. Buyuruyor ki Efendimiz, hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenenleriniz ve öğretenlerinizdir. En hayırlı olan Kur'an'ı öğrenen ve öğreten kardeşlerimizin bulunduğu yerdeki merasim de en hayırlı merasimdir. Öncelikle hafızlarımızı tebrik ediyorum. Rabbimiz buyuruyor ki, Estaizu billah, İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Şüphesiz muhakkak Kur'an'ı biz indirdik ve onu muhafaza edecek olan da biziz. Rabbimiz böyle buyuruyor. Kur'an indiği andan itibaren günümüze kadar noktası değişmeden muhafaza edilerek devam etmiştir. Cenab-ı Hak hafızları buna vesile kılmıştır. Demek ki Kur'an'ın korunmasında en büyük vasıta hafızlarımızdır. Aziz kardeşlerim, Kur'an baş tacımız. Kur'an yeryüzünü karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gönderilen en büyük mucize. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en büyük mucize olarak Kur'an'ı getirmiştir bütün insanlığa. yirmi üç sene boyunca Kur'an-ı Kerim'i ulaştırabileceği her noktaya ulaştırmaya gayret etti. yirmi üç senenin sonunda Arafat'ta veda hutbesinde bize bir şeyi emanet etti. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu.
Teraktu fikum emrayni. Size iki şeyi emanet bıraktım. Len tadillu ma temessektum bihime. Bu iki şeye sarıldığınız sürece yolunuzu şaşırmazsınız. Kitaballahi ve sünnete nebiyyi. Bunlardan birisi Allah'ın kitabı, diğeri de peygamberinin sünneti. İşte bizim üzerimizde emanet. Allah'ın kitabını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bıraktığı yerden onun ashabı, arkadaşları aldılar. Binlerce, on binlerce kilometre uzaklara kadar gidip insanları aydınlattılar. İslam'a davet ettiler, tebliğ ettiler. Kurtuluş İslam'dadır. İslam'ı yeryüzüne Cenab-ı Hak bütün peygamberler vasıtasıyla insanlar, toplumlar huzurlu olsun. Toplumlar birbirleriyle iyi geçinsinler, adil olsunlar, birbirlerine buğz etmesinler, birbirlerine zulmetmesinler, birbirlerine kötülük etmesinler. Bunun için Hazreti Adem'den itibaren Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e kadar bütün peygamberlerin getirdiği dinin adıdır İslam. Bu merasimimizin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Katılımınızdan, dinlediğinizden dolayı hepinize şükranlarımı arz ediyorum. Allah'a emanet olun.